N harfini bul. Nar.
N harfini bul.
Nar.
Yumuşak G nerede? Başardın. R harfini bulabilir misin?
Aferin.
R harfini bul.
R. Robot. Robot.
R harfini bulabilir.
Aferin. Dans dans.
Ispanak.
Ispanak.
Ispanak nerede? Çok iyi. Balon nerede?
Balon.
Aferin sana. K harfini bulalım.
K. Kedi.
K.
Huhu!
E nerede?
Elma.
Başardın. İ harfini bulalım mı?
Aferin. İnek. İnek.
İ harfini bulalım mı?
İnek.
İ harfini bulalım mı?
Mü. Mü yapıyor ya kırmızıda.
Treni bulalım mı?
İnek.
Treni bulalım mı?
Neyi? Oha, ben bile anlamadım. Tren demiş. Tontik. Bekle.
T'yi bul.
Ç.
T'yi bulalım.
Çilek. Çilek.
T'yi bulalım.
Çilek nerede?
Çok iyi.
<laughs>
Ş harfini bulalım.
Bas yine. Çileğe bas. Çileğe bas aşkım.
Ş harfini bulalım.
Ha şeymiş lan. Şapka nerede Emir?
Aferin sana. İnek nerede?
Aferin sana.
M'yi bulabilir misin?
Maymun.
M'yi bulabilir misin? Başardın.
Aferin.
Ceviz nerede?
Ceviz. C. Aferin aşkıma. Dur.
Ördeği bulalım. Çok iyi.
Aferin.
C'yi bulabilir misin?
Emir.
C'yi bulabilir misin?
Ceviz.
C
Hayır dur. Ceviz nerede?
C'yi bulabilir misin? Aferin sana. Lambayı bul.
Oh.
P'yi bulalım.
P.
P'yi bulalım.
Piyano.
Başardın.
Oha, piyanoyu nereden bildin?
Bana şapkayı göster.
Şapka.
I harfini bulabilir.
I harfi.
I harfini bulabilir misin?
Ispanak.
I harfini.
Ispanak?
U harf.
Dur. Sakin.
U harfi nerede?
Uçurtma nerede?
Çok iyi. F harfini bulalım mı?
Aferin. P.
B.
Piyano.
F harfini bulalım mı?
Ha S. Saat. Saat diyorum.
F harfini bulalım mı? A harfini bulabilir misin?
Araba.
Aferin sana.
<laughs>
H'yi bul.
P. Piyano.
H'yi bul.
H mi diyor? Bir dakika, ne diyor?
H'yi bul.
H. Havuç. <laughs> Aferin.